Selamünaleyküm arkadaşlar. Malumunuz bu Tempra araçların manifoldu. Tempra araçlarda şu LPG hortumunun girdiği yer şu kısımda ya da şuradan gelen boru kısmı şurada manifold oluyor. Bu manifoldumuz. Sıkça sorulan soru bu hortumun girdiği yerdeki şu boru, buradan suyun gelmesi. Arkadaşlar buna yapacağınız bu boru vidalı, şu şekilde, bu şekilde vidalı. Bakın buradaki boru çürümüştü. Biz buna şu şekilde bir parça boru aldık. Bir boru anahtarı yardımıyla bunu buradan sökün. Bir parça boru bulun. Bunu kaportacıya, kaynakçıya kaynattırın. Buradan akan su kesilir. Bu şekilde güzel bir boru yaparsınız. Burası dişli boru anahtarına sökülür. Söküyorsunuz. Bir tane boru kaynattırıyorsunuz buraya. Şu şekilde bir boru kaynattırın. Dişlerine biraz silikon sürün. Sonra montajını yapın. Bir daha kaçırma olmaz. Bu zaten buraya dişli görüldüğü gibi. Bundan da daha önce boru çürümüştü. Buraya bu şekilde su akmış. Bunun tadilatını yaptık. Çok güzel oldu. Sizin de su kaçağınız varsa bu şekilde yapıp montajını sağlayabilirsiniz. Tabi yaptıktan sonra antifrizini ve havasını almayı unutmayın. Teşekkürler. Kolay gelsin.